Herkese merhaba. 3 Kuruş dizisinin 26. bölümünde neler olacak? Finale son 3 bölüm kaldı. Baybars kaçabilecek mi? Bunları tek tek açıklayacağım. Kartal, Bahar ve çocuğunu kurtarmak için büyük bir savaşa girdi. Çetin, Efe ve Mesut bu savaşta Kartal'ın yanında hareket ettiler. Şahin'in hamlesi hepimizi şaşırttı. Yeğenini ilk defa gören Şahin amcalığını yaptı. Baybars Kılıç'ın Biricik'i vurmasını unutmadı. Oğlu Kılıç'tan intikam almak istiyor. Bahar ailesi için kendini feda etti. Baybars'la anlaşma yapan Bahar takas ortamında Kartal yerine kendini feda etti. Bu sayede Biricik'i öldüren Kılıç'tan Baybars bu şekilde intikamını almış oldu. Bakalım babasının bu hamlesine Kılıç nasıl tepki verecek? Bahar bütün okları oğlu Ateş'e yönlendirdi. Ateş ve Şahin kurtuldu. Bahar diziye veda etti. Vedalar gelmeye devam edecek. İleriki bölümlerde Çetin de diziye veda edebilir. Kılıç finale bir bölüm kala, Baybars'ın ise final bölümünde ölümü Kartal'ın elinden olacak. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.